Merhabalar kıymetli dostlarım. Yavruları bu akvaryuma aldım. Sebebi ise hem biraz daha temiz diğerinden, hem de zaten bugün temizliklerini yaptım, dip çekimlerini yaptım fakat öbürünün şunun camları bayağı kirlendi arkadaşlar. Bunun bu kadar kirli değil camları. Zaten yeni vatoz alacağım. Bir tane küçük cüce vatoz alacağım inşallah. Yavruların camları temizlesin diye küçük bir cüce vatoz alacağım arkadaşlar inşallah. Ee, şimdi bu buraya almamın sebebi hem ısıtıcı biraz daha iyi ısıtıyor buradaki. Buranın derecesi yirmi sekiz buçuk yirmi dokuzu buluyor. Fakat öbür taraf yüz yirmi beş litre olan akvaryumun ısıtıcısı biraz daha az ısıtıyor. Orası yirmi altı buçuk yirmi yedide kalıyor derecesi. Onun için yavrular daha çabuk boylanabilir burada. Onun için buraya aldım. Yavrular daha çabuk boylanabileceği için yavrularımızı buraya aldık arkadaşlar. Evet. Yavrularımız buradadır. Netleştirelim. Evet, evet, evet. İşte beta yavrularımız. Kıymetli dostlar. Bugün tüm akvaryumlarda dip çekimini yaptım. Filtreleri, süngerlerini, filtrelerini, süngerlerini tertemiz yaptım. Su düzenleyicileri ekledim. Biraz da su ekledim. Çok güzel oldular. Sadece camlar kirli. Camları şu an temizlemeyeceğim çünkü e, çok katran gibi kir yapıyor suyu. Camları vatoza alacağım. Vatoz temizlesin. Hem büyür vatoz, daha iyi olur o vatoz içinde. Zaten betalarla yaşayabiliyor. Kıymetli dostlar. Evet. İşte baba betayı da şuraya aldık. Baba beta da şurada, dişi burada olduğu için dişinin yanına gitmiş. Dişi burada arkadaşlar. Dişinin yanına köşeye gitmiş. Dişi oraya aldığım için oraya doğru gitmiş. Dişinin yanına doğru. Evet, son olarak şöyle bir gösterelim. Anne beta.